Ülkece ve uluslararası ünlü flyboardçu Kahraman Aktaş'ın gösterisi Edremit Belediyesi'nin Spor'a çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten şehrimizin böyle görüntülere çok ihtiyacı. Aramızda İranlı dostlarımız da var. Gösterimiz için geldiler. Hoş geldiler.
Bugün altı yedi dalda e, özellikle sporcularımızla, kürekçilerimizle, raftingçilerimizle, kanocularımızla e, Van Gölü Su Sporları Festivali'ni tekrar kaldığı yerden devam ettiriyoruz. onuncu hale geldi. onuncu e, sunu yapıyoruz. Geleneksel hale geldi. Özellikle Covid döneminde bir ara vermiştik. E, suyun kenarında olup su festivali yapmaz, yapmak yapmadan olmazdı. Bunu bugün tekrardan hayata geçirdik. Gerek Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz, İlçe Müdürlüğümüz, Bakanlığımız ve gerekse Van Valimiz, Büyükşehirimizle beraber Edremit Belediyesi olarak ortak bir festival düzenledik. İlimizden ve diğer illerden misafirlerimize, sporcularımıza bugün ve yarın inşallah Van Gölü kıyısı, Edremit kıyısı cıvıl cıvıl olacak. Flyboard'dan kürek, kano yarışmacılarından yelkencilere kadar, işte arkamızda gördüğünüz üzere yine yüzmeden dalışa kadar yaklaşık altı yedi dalda iki gün boyunca e, profesyonel sporcular, amatör e, sporcular yarışacaklar. Yine ziyaretçi olarak gelen vatandaşlarımıza, halkımıza yönelik hizmetler de var. Onların da e, eğlenmeleri, dolu dolu vakit geçirmeleri için e, ciddi hazırlıklar yaptık. İnşallah e, Van Gölü kıyısında, e, Van Denizi'nin kenarında çok güzel bir iki günü halkımız, bölge halkı geçirmiş olacak. Bugün birçok şehirden misafirlerimiz var. E, güzel bir Havada inşallah bunu tüm Türkiye'ye buradan da göstermiş olacağız.
Spor kenti, turizm kenti, tarım, ziraat, sanayi ve kardeşlik kenti olarak terörün izleri bitince tüm bu güzellikler gençlerimiz için, ailelerimiz için, Van'da yaşayanlar için ve Van'ın dışında gelen misafirlerimiz için çok iyi bir hava yakalamış oluruz.
Sporcularımız sayısını da artıracağız. Bu festivalimizde ve festivalimizin gerçekleştirilmesine